Herkese selamlar. Bugün sizlere biliyorsunuz ki ben Yorick main'im. Yorick'le Teemo'ya karşı nasıl oynadım? Dün girmiş olduğum bir maçtı bu. Dereceli tek çift girmiş olduğum bir maçtı. Prem'le birlikte. O da mid lane'de oynuyor. Orianna oynuyor. Ben de top lane'de Yorick oynayacağım. Karşımızda da Teemo var. Hadi geçelim maça. Evet, bizim takımda ben varım. Yorick top lane'imiz, Lee Sin, Orianna, Lucian Pyke. Karşıda da Teemo, Kha'Zix, LeBlanc, Samira, Leona. Biliyorsunuz suikastçılar nerf yedi ve Samira da çok güçlü bir ADC değil bu yamada. Başlarken karşımda Teemo olduğu için Doran kalkanıyla başlayacağım. Ben normalde yakıncı bir şampiyon varsa Doran kılıcıyla başlıyorum. Ama Teemo uzakçı olduğu için kalkanla başlayacağım. Musibet de alabilirsiniz. Bu hesabımda kostümüm yok maalesef. O yüzden kostümsüz oynuyoruz. Teemo da garibim yazık bizi kanserleyeceğini düşünüyor vız vız Teemo'yla. Öyle bir özgüvenle oynuyor. Sevinmiştir karşıma yakıncı aldı, farm yapamayacak. Evet, ilk başlarda birazcık yapamayacağım, göreceksiniz. Ama daha sonrasında, bu arada kameramı göstermedim ki mini haritayı görebilin diye. Bizimkiler neler yapıyor bakalım. Bir aksiyon olmamış pek, normal, herkes kendi mavisinden kırmızısından başlamış. Ben de tekrarı sizinle ilk defa izlemiş olacağım. Hem de yaptığım hatalarımı görürsem söyleyeceğim size. Güzel, dürttün beni Teemo. Klasik Teemo hareketi, orada görünmez olup ilk bir vuruş yapmak. Gördüğünüz gibi kalkan olduğunda çok fazla hasar yemiyorum. Olabildiğince Teemo'dan ilk level'larda uzak durmaya çalışıyorum. Ve bizim Pyke ilk kanı alıyor. Hatta bir aksiyon daha oldu burada. Oraya bakacağım. Orianna görecek mi? Yok. Pyke çok zorluyorsun ya annem. Ama olsun, güzel oldu. Adam güveniyor ki zorluyor. Neyse. Yani Lee Sin ne için çağırıyor. Ben ölmüyorum ama Lee Sin ölüyor burada. Neyse ki Kha'Zix'e kalacak kill. Evet, güzel oldu. Şimdi döndüğümde aldığım item arkadaşlar tabii ki de bir büyü direnci. Botumu tamamlayacağım öncelikle, Merkür'ün adımları Teemo olduğu için.
Yone'ye karşı ilk çivili botumu tamamlamıştım. Ve bir yorum gelmişti, ilk bot tamamlamak mı falan filan diye. Bot tamamlanır arkadaşlar. Yani karşınızdaki rakibe göre. Ben bu oyunu böyle oynuyorum. Bu arada bu oyunda ilk defa Yorick'e farklı bir build gideceğim. Alamadık. O çemberi almış olsaydım. Yorick'in W'sunda şöyle bir şey var. W açar açmaz şampiyon içinden çıkabiliyor. Belli bir süre sonra duvarınız oluşuyor ve çıkmasını engelliyor. İlk başta rakip şampiyon bunu biliyorsa hemen çıkmaya çalışır, aktif davranır. İçinde kalmaz. İçinde kalırsa sıkışmış oluyor. Hemen sıkıştırmıyor. Bu arada takımda görüyorum ama genel olarak kendi oyunumu göstereceğim. Yani burada amacım Teemo'ya karşı Yorick'le nasıl oynuyorum onu göstermek. Evet, base'imi atıyorum şimdi. Yine farm farkımız var gördüğünüz gibi. Çünkü o bir uzakçı şampiyon, ben yakıncı bir şampiyonum. Burada Merkür'ün adımlarını tamamlıyorum. Bir kontrol totemi ve tarayıcımı mutlaka alıyorum.
Tükettiklerimiz bize katılıyor.
Ya burada ultime bak ya. Gitti bastı. <laughs> Yani bu Teemo da biraz malmış. Benim bütün E'lerimi yedi yani. Ya hayatında hiç karşısında Yorick oynamamış. Dibime falan giriyor. Burada bir ufak çaplı kalp krizi geçirmedim değil. Ölüme çok yakındım. Evet, bu Teemo'yu ilk kesişim ve farm farkımız 32. Bir de bizim Lee Sin'e bakalım. Kaçtın mı oğlum oradan? Hatırlamıyorum. Gider mantara basar şimdi. Neyse kaçmış şimdi.
Ben geliyoruz. Orianna geliyor. Yani bu kadar kovalamaması lazım Kha'Zix'in onu. Biz çünkü top lane kayıp, mid lane kayıp. Sen adamı nereye kadar kovalayıp mavisini çalmaya çalışıyorsun. Teemo biraz kule altı takılmaya karar vermiş. Neydi, aksiyonlar oluyor. Bakayım bu arada takım skorları kaç? Evet, Lee Sin'imiz zaten iyi. Lucian'ımız iyi. Yani kaybeden bir lane'imiz yok aslında. Ama Teemo gerçekten çok iyi farm yaptı bu maç. ADC'sinden bile 2 kat fazla farm yapmış. Bizim ADC'den bile fazla farm yapmış. Şimdi bu maçın sonunda farm yapmanın ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız aslında. Ben burada biraz Teemo'nun gelmesini bekliyorum. Biraz da ruh çıkarmayı bekliyorum. Ruh çıkarmadan Teemo'yu öldüremezsiniz arkadaşlar ya da ultiniz yokken. Tutuşturumu attım keserim diye ama gitti. Ama Teemo da bak kaşınıyor yani, geliyor hala. Burada hata yapmışım. E'mi yanlış kullanmışım. Tutuşturumu erken atmışım. Mesela Teemo bana dönmek yerine duvardan kaçmayı deneseydi ve muhtemelen benim duvarımdan çıkacaktı. Duvarım daha oluşmamıştı ama döndü ve bana vurmayı tercih etti. Burada Kha'Zix geliyor bana. Tabii ben görmüyorum onu. Şimdi oyun kaydı izlediğimiz için görebiliyoruz ama Kha'Zix'le aramda 3 level fark var. Normalde Prem diyor ki ultini yanına çek diyor ki sana daha az hasar verebilsin diyor Kha'Zix. Ama Yorick'te öyle bir şey yok. Ben ultimi istediğim gibi çekemiyorum. Belli bir mesafesi var. O mesafeyi kapatıp durmuyor benim yanımda. Burada Orianna bir girişimde bulunuyor ama onu da keserdim yani 5 level Orianna diyorum, Leona. 5 level Leona'sın yani, bir de kule altıma gelmeye çalışıyorsun. Evet, Merkür'ün adımlarını tamamladım. Omurga kırana gidiyorum. Ağır kan aldım. Kalkanımı hala satmadım ve her döndüğümde kontrol totemi mutlaka alıyorum. Bu arada Teemo'nun farmı yine muazzam. 100 farma ulaşmış. Ben 60 farmdayım.
Ya benim her E'mi yiyor. İşte sizin yanınızdaki canavarlar bu yüzden önemli. Benim yanımdaki o küçük yaratık olmasaydı ben basacaktım mantara. Hasarın çoğunu ben yiyecektim. Burada ultimi öldürme girişiminde bulunuyor. Biliyorsunuz kule hasarları bufflandı. Kule çok vuruyor artık. Ultimiz öldü. Benim için aslında biraz şey bir durum, negatif bir durum. Ultimin ölmemesi lazım ve ulti süremiz çok fazla. 120-140 saniye falan. Ama Teemo benim her E'me kafa atıyor yani. Bak burada kör ettiği için Q vuramadım. Q vursaydım muhtemelen çok az canı kalacaktı. Hiç acele etmiyorum. Yaratık çıkarmayı bekliyorum. Çünkü ben değil onlar vuracak Teemo'ya. Teemo. Anne. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Sadece E'yi üzerine attım. Bu arada karşımdaki Teemo değil, yakıncı bir karakter. Darius, Garen ve o canlı olsaydı tabii ki de ölmeyecekti. O yüzden karşımda ben Teemo Quinn çok seviyorum. Bir E attığımda direkt ölüyorlar. Ama tekrar tekrar söylüyorum, bu Teemo muazzam farm yapıyor. Şu an 0'a 3 adam. Ben 4'e 0'ım. Adamın attığı farm farkına bakın, 30 bana. Kendi ADC'si ne attığı farm farkına bakın. Bizim ADC'ye de farm farkı atmış. Bizde en iyi farm yapan Orianna, onunla neredeyse aynı. Mantarın yakınlarında dolaşıyormuşum ama hiç basmamışım. <laughs> Yani burada düşünüyordum. Burayı hatırlıyorum. Kessem mi tekrar kesmesem mi? Ultim var burada ama manam az diye ulti çıkarmak istemiyorum. Burada bizim maviyi çalıyor Teemo. Tabii onu ben lane'e gelince fark ediyorum. Üzerinde mavi buff'ı görünce. Yani bu Teemo oyun bilmeyen bir Teemo değil.
Muhtemelen Yorick'e karşı çok fazla oynamadı. Bütün E'lerime kafa attı çünkü.
Hizmetlerine minnettarım. Çekimini hisset. Adaları unutmaz.
Evet, şimdi Lee Sin'in efsanevi gengini görüyoruz arkadaşlar. Evet. Yani ben zaten 4'e 0'ım. Sen niye geliyorsun? Neyse, iyi oldu ama gelmesi. Gold verdi bana. Teemo yoksa gold vermiyordu. Evet, şu dakikada, dakika 16 bizim skorumuz bu şekilde, Teemo'nun bu şekilde ve Teemo'nun tekrardan muazzam bir farmı var. Burada omurga kıranı tamamladım zaten. Merkür'ün adımlarını tamamladım. Ve dediğim gibi ilk defa zırh deşme build'i kararma kasacağım. Mutlak sömürü var. Bu Teemo'ya ve Kha'Zix'e karşı iyi gidiyormuş. İlk defa kararma alıyorum Yorick'e. Yine kontrol totemi unutmuyoruz. Yorick'le alamet ayrılmaz bir bütün arkadaşlar. <laughs> Yani Yorick'e alamet alın mutlaka. Zaten siz 6 level'dan sonra yanınızda ultiniz ve 4 adet yaratığınız varsa orman dönmeniz o kadar kolay ki hiç canınız bile gitmiyor. Alamet alın. Tek başınıza alabiliyorsanız, alamıyorsanız jungle'ınızdan yardım isteyin. Yorick'le alamet çok iyi kule açar. Omurga kıranım olduğu için team fight'lara girmeyi tercih etmiyorum. Benim yapacağım iş Yorick'te sürekli lane iterek üstüme 3, 4, 5 kişi çekmek. Omurga kıran ekstra yanınızda takım arkadaşınız yoksa büyü direnci vesaire veriyor size ve lane'i daha çabuk itmenize yardımcı oluyor. Omurga kıran aldıysanız team fight'lara girmiyorsunuz. Çok gerekli kalmadıkça tabii, her fight'tan da uzak durun demiyorum. Burada bu arada bu oyunu oynarken eşim de beni izliyordu yanımda. Neden alameti yeni açtın dedim. Ben orayı itene kadar o anca çıkar <laughs> yerinden.
Gördüğünüz gibi sürekli 2 kişinin, 3 kişinin bana gelmesini sağlıyorum. Burada 4 kişi geliyor. Aslında 2 kişiyi rahat kesebilirdim. Bir de flash çok saçma bir şekilde attım. Hani buraya, şuraya kadar yürüyüp şuraya atsaydım belki kurtulma şansım olurdu. Ama 5 kişi neredeyse bana gelmiş. Yani tabii Yorick oynuyorsanız takımınızın da sizin yaptığınız şeyi bilip size göre oynaması lazım. Eğer sürekli size ayrı ittirme izni vermeden sürekli fight yapıyorsa, sizi pinkliyorsa gel buraya gel buraya diye, o takıma Yorick uygun değildir arkadaşlar. Yani siz Yorick oynuyorsanız karşı takımın sizin ne göreviniz olduğunu bilmesi lazım. Karşı takımın diyorum, pardon, sizin takımınızın görevinizi bilmesi lazım. Sizi rahatsız etmemesi lazım. Sizsiz bir şeyler başarabilmeli. Hani siz bir yere gittiğinizde sizin tam tersinize gitmeli. Artık dakika 20 oldu. Baron görüşü alıyoruz.
Dokunduğunu kirletiyor.
Benim gittiğim build dolayısıyla çok tank bir hero değilim burada. Gerçi dikenli yeleğin alt itemini almışım ama yine de çok tank bir hero değilim. Ama yine de benim önümde gidecek başka kimse de yok bizim takımda. Bu arada Pyke'ımız da iyiydi yani. Burada Orianna'ya gelmeye çalışıyor Kha'Zix. Şu Samira'yı öldüreceğim diye var ya. Aslında orada çıkmaya çalışmayıp Teemo'ya dönsem belki Teemo'yu da alırdım. Belki ölmezdim. Hata orada benim için. Orianna'mız bu arada ölmemiş, hala yaşıyor. Az önceki canını biliyorsunuz. Ona rağmen ölmemiş. Biraz premi izleteyim size.
Evet, ben geldiğim gibi tapa geçtim. Çünkü zaten 4 kişi aslında midde durmalarının bir mantığı yok. Tapı açabilirim, botu açabilirim. <clears throat> Yani orası sürekli midde durmak bir kumar arkadaşlar. Ya onlar alacak ya biz alacağız. Gerek yok. Farklı yerlere gidip kule alınabilir. Bu arada buraya geldiğimizde Teemo artık kill almaya falan başlamış. Yine farm farkımız muazzam.
İstirahat et.
Ve birazdan Teemo'nun ne kadar kasıldığını göreceksiniz.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Burada yine eşim kafamı karıştırdı. Ultini aç, ultini aç diye. Gerek yoktu. Ben oradan çıkabilirdim. Ultimi açmakla vakit kaybettim. Bir de ultimi bekleyeceğim. Evet. Bu dakikada da itemlerim bu şekilde. Bu arada globallerde de gayet iyiyiz. Bu zamana kadar bir alamet 3 ejder aldık. Ben doğmuşum kayıcılık kesiyorum. Hoş olmamış orası. Orianna'yla 3'te 3 olabilir. Yani Orianna da öldü.
Her şeyi tüketiyor.
Bir kişiyi çıkardı. Gitmeye çalışıyorum, yetişmeye çalışıyorum. Zaten ölecek diye <laughs> bir duraksadım ama hala hayattaymış. Gitsem belki yetişirdim. Bu arada bu da hata. Çok oyalandım ben. Daha erken gitsem belki kurtarabilirdim.
Birlikte ölüp özgürlüğe kavuşalım.
Burada da ben Teemo tek başına zannediyorum. Ben de hata, tek başına olsa öyle oynar mı o adam? Oynamaz.
İstediğini tüket. Seni alıp götüreceğim. Cenazeni ben kaldıracağım.
<laughs> Burada benim satışım olmuş. Pike'ımız kırmızı alıyor. Şimdi burada Teemo'nun skoruna dikkat edin. Benimle aynı skora ulaştı. Hatta benden daha iyi durumda farmlarından dolayı. Benden daha çok kile katkısı var. Bu arada orada LeBlanc öldü.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Yani orada bizimkinin ölmesi bir tık hoş olmadı. Onun yüzünden ben de öleceğim. Orianna yürüyüş olarak çok komik bir hero değil mi? Ben de geliyorum. Evet, sattığım bölümleri izlediniz ve benim satmam dolayı Teemo'nun nasıl kasıldığını gördünüz. Teemo lane'den nasıl çıkmıştı? Şimdi ne durumda?
Toprak bile çaresiz.
Kadim alacağız.
Bu mezar daha nedir ki?
Az önceki orada satışımdan dolayı artık çıkayım oradan diyorum. Yine satmayayım orada.
Cenazeni ben kaldıracağım. Kazmalıyım.
Biraz da ben korkak oynuyorum galiba ya. Hemen alayım çıkayım inhibitörü. Garantici oynuyorum.
Bir ceza daha nedir ki? Adalarımız var. Efkarlı lanet. Lanet kaderlerine gireceğim.
Çok hit yedim kuleden. Kule artık çok vuruyor. Burada Orianna'ya geleyim yardım edeyim diye. Neyse, son bir şans verdik karşı takıma. Hadi dedik. Son bir şans. Evet, son demler. Bu arada ruh gömleğine gidiyorum artık çünkü Teemo canımı yakmaya başladı. 319 milyon. Kili benden çok artık. Benden daha çok kile katkısı var. Ölüşlerimiz aynı. Benden çok daha iyi durumda.
Ve burada yine ama satan hareket Teemo'dan geliyor. Teemo satmasa belki biz maçı kaybedecektik. Burada satan hareket, yani maçı sattıran hareket yine Teemo'dan geliyor. Teemo işte insanı <laughs> rezil de ediyor vezir. Teemo oradan gelmeseydi biz çıkacaktık. Bir şansları daha olacaktı ve belki biz kaybedecektik. Ve karşı takım böylece maçı kaybediyor.